Merhaba oğlum. Konuşmayacaksın mı oğlum? İyi tamam hadi öyle olsun. Bak dün gece burada kalmışsın ama daha fazla rahatsızlık verme arkadaşına. Hadi topla eşyalarını gidelim evimize hadi.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Ya Oğulcan yapma şöyle ne olursun. Bak tamam dün gece ben hatalıydım. Ama yani sen de çok ağır konuştun be çocuğum. Yok başka sürprizim var mıymış? Yok başka çocuğum çıkacak mıymış? Hiç utanmıyorsun değil mi benimle böyle konuşmaya?
Utanmak benim için hobi gibi bir şey artık.
Hobi gibi bir şey mi?
Baba sen beni her eziklediğinde ben zaten her zaman utanıyorum ki. Bu çocuk hiç gücenir mi? Kalbi kırılır mı? Alınır mı? Hiç düşündün mü? Sanmıyorum. Oğulcan şamar oğlan çünkü. Oğulcan insan değil değil mi baba?
Oğlum hatalıydım diyorum tamam. Hatalıydım da. Tamam hadi topla eşyalarını. Gidelim eve, evimizde konuşuruz gerisini hadi.
Yok. Yani senin beni sevdiğine ben inanmıyorum. Böyle olunca da ben aynı evde yaşamak istemiyorum seninle.
Oğlum sen deli misin, divane misin? Ne diyorsun oğlum sen ya? Ya tamam arada sana çıkışıyorum, arada tersleniyorum. Ama yani benim gibi adama söylenecek laf mı bu çocuğum ya? Oğlum siz benim her şeyimsiniz lan. Ben sizi canımdan çok seviyorum.
Yok ben ikna olmuyorum.
Oğlum ya bir laf dinle, laf dinle.
Ben senin lafını dinliyorum. Hani bana diyordun ya eşek kadar adam oldun sorumluluk al diye. Bak alıyorum işte. Müsaade edersen ben kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum. İyi günler.
Oğulcan.